Bugün bir Mart ve ilk defa İstanbul'da kar yağıyor. Peki ben neden bu kadar mutluyum? Çünkü üniversiteye geldiğimden beri ilk defa İstanbul'da kar yağıyor. Bir Antalyalı olarak biraz seviniyorsun. Ayça! Ayça çok güzel değil mi? Kar yağdığı şu an görünmüyor galiba ama <laughs> yerler bembeyaz. Bugün hava çok soğuktu, yani artık kar yağması gerekiyordu ve sonunda hani İstanbul'da artık kar yağmayacak yağmayacak diyorlardı ve yağdı. Ve Ayça da Antalya'dan arkadaşım. Çok güzel değil mi?
Kar gören Antalyalı.
<laughs>
Ozan'ı arasana.
Arıyorum zaten. Çünkü kar yağarsa beni kesinlikle uyandırın, kızmayacağım dedi. Alo. Kar yağıyor, gelsene terasa. Tamam. Ya ben şimdi mezuna kalmıştım geçen sene. O yüzden bir sene gecikmeli geldim. Geçen sene bütün arkadaşlarım böyle İstanbul'da işte o kar yağdı falan diye böyle bana snapler falan atıyorlardı.
Ben. <laughs>
Ve ben çok sinir oluyordum çünkü Antalya'da yağmıyor.
Evet ve kar görünce çok mutlu oluyoruz çünkü bu bizim...
Kar gören masum Antalyalılar.
<laughs> Evet.
Gibi gel. Çok soğuk, çok soğuk, çok soğuk, çok soğuk.
Çok soğuk. Dayım.
Ayça şu kar tutsun da bir kar topu oynayalım.
Oynayalım mı?
<laughs> Oynayalım. Bak terasta bir tek biz varız.
Evet, çünkü gecenin iki buçuğunda uyanan tek biz varız kardeşim.
<laughs> Ve yarın benim sekiz buçukta dersim var.
Benim de.
Ozan! Diyor ki kar tutsun da kar topu savaşı ya da melek yapalım. Ne diyorsun?
Bitiyormuşum kendimi. <laughs>
<laughs>
Oldu.
Saat dörtten sonra kesiliyormuş ama.
Tutacak galiba değil mi?
Evet, okullar falan iptal olmuş. Düşünsene.
Ya evet, sekiz buçukta dersim var.
Oo.
<laughs> Öyle bir şey imkansız bence.
Sigaran var mı şu an?
Var.
İçebilir miyim bir tane?
Tabii ki.
Duymadınız.
Bunları siliyorum.
Mükemmel bir fikrim var. Sizce ne?
Ne?
Sufle. Sufle. <laughs> Ay bu havada sufle çok güzel olur.
Sıcak sıcak.
Sıcak çikolata, dizi, film, kızlar gecesi. Ozan alınma. Ozan neredesin?
Oo.
<laughs>
<laughs> Gidiyorum, hayır beni almayın ama evet.
Gel Ozan.
Çok ciddi sipariş veriyor.
Çok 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 seri bir dakika.
Hızlı olman gerek.
O yüzden.
Çok büyük şey.
Pijamalarında çıkıyor mu?
Evet.
Arka plan yapıyor.
Şöyle yapalım.
Bir kere de bir liram olsun ya.
Bu şarkı çok güzel değil mi?
Avro var, avro.
Öyle kabul etmiyor şu makine.
Cüzdanına bak, istediğin şeye bak.
Güzel değil mi?
Ya üstüne basma sakın. Uğraşıyorum burada.
Ay niye bu kadar güzel yazdınız siz ya?
Ne?
Bunu çekmemiz lazım. Bir daha yapmam lazım.
Aa, bak tahmin etmeliyim.
Çek hadi.
Bir şey diyeyim mi? İyi niyetin hep suistimal ediyor kızlar.
Evet. Gel.
Hayır.
Gel. Gel. <laughs> Popondan vurdum. Hayır iyi değil.
Gördün mü?
Sen.
Nerede izlemiş? Ya, herkes birbirine yedirdiği video varmış. <laughs>
Bu kar yenmez salaklar. İlk kar. Kirli bu.
Gayet lezzetli.
Kirli çünkü. Bir ton bakteri yedin az önce.
Öldüler be abi. Ne yapıyorsun sen? <laughs> Kız acı çekti.
Bir daha gül bakayım.
Hayır.
Gül bir daha.
Neden?
Ben gülsem de
Bellerime bakar mısın?
Sen de göster.
Neler yapıyorum ben ya?
Gel, gel, gel.
Oha!
Gel. Sen de gel, sen de gel. Sen de gel annem, gel.
Çakma olan var mı?
Ay.
Çakmağınız var mı? Verir misin?
Aa, gitmeyelim bence.
Sen ne yapıyorsun?
Bir dakika.
Oy!
Kim attı onu? Bir dakika.
Sen ölü bir adamsın. Saldır gel.
Al yere, direkt yere al. Direkt kafasına al yere. Yere yatır, yere yatır, yere yatır. Yere yatır da lan, yere yatır da lan. Ona ne yapıyorsun oğlum? Çok büyük manyaklık hadi. Hadi baş.
Hadi.
Bir, iki, üç.
Dur şimdi bakmak istiyorum.
Delisiniz. Abi ne yapıyorsun sen gözünü seveyim.
Abi çok güzel oldu.
Bembeyaz oldu.
Günaydın.
Günaydın.
Ve kar tutmuş.
Evet.
Ay mükemmel. Yani biraz tutmuş ama olsun. Shuttle'ı kaçırdık mı?
Hayır.
Benim de.
Çok romantik bir sabah.
<laughs> Sabah sekiz buçuk. Hiç uyumadık çünkü. O kadar soğuktan sonra uyumadık yani.
Ride my little Pooh Bear, wanna take a chance, wanna sip the smooth air, kick it in the sand. I say I told you so, but you just gonna cry. You just wanna know those peanut butter vibes.